Senarist Alev Aydın ile uzun bir süredir aşk yaşadığı ABD'li şarkıcı Halsey ayrılık kararı aldı. Ünlü çift 5 yıllık evliliğini sonlandırıyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. ABD'li ünlü şarkıcı Halsey ile senarist Alev Aydın'ın 5 yıllık ilişkisi bitti. ABD basınına yansıyan haberlere göre çift dostane bir şekilde ayrıldı. 2021'de oğulları Ender Ridley'in dünyaya geldiği çift mahkemede velayet mücadelesi verecek. 28 yaşındaki pop yıldızı 2021'de dünyaya gelen oğulları Ender Ridley'in Aydın'ın tam velayeti için yasal belgeler sundu. Ancak Alev Aydın velayetin ortak olmasını istiyor. İkili çocuklarının velayeti için mahkemede karşı karşıya gelecek. Bir diğer iddia ise Alev Aydın'ın aldatıldığı yönündeydi. Ünlü şarkıcı yeni sevgilisiyle beraber Times gazetesine yakalandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.